Jetimizi indireceğiz şimdi. Geçen aynısını yaptın.
Tamam.
Kanka böyle iyi değil mi?
Bura bak, bunlar senin hatan ama.
Lan oğlum dur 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 bekle bekle. Şu oldu.
Jet'in aküsü bitti. Şimdi arabayla jeti akü takviye yapacağız.
Bana
<laughs>
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Eğer sen aküyü sökmezse ben burada...
Ben de bakayım dur.
Kadir sen şeysin.
Peki değil bak.
Balık makası bir de.
Balık mı? Harbi mi?
Adam üstüne kocaman balık koymuş ya.
Hani?
Adam kocaman balık koymuş oraya ya. Ne oldu, ne bağırıyorsun?
Haydi. Evet arkadaşlar, bugün jet ski yapacağız. Jet ski ile bot. Botu bizi çek çektirme miydi? Ne, ne olacak lan? Ne diyorlar ona? Rafting alakası yok raftingde oğlum ya.
Kaybol, kaybol.
Ha?
Kaybol, kaybol, kaybol.
Skyboard. Skyboard yapacağız. Öyle jeti gösterelim. Senado. Jetimiz burada. Şimdi bunu arabaya bağlayıp yallah göle. Kaptan yavaş kaptan. Ben istiyor jet ski.
Sen vermiyor jet ski.
Oğlum acele yok diyeceksin.
Acele yok.
Acele yok, yavaş yavaş.
Yavaş yavaş. Acele yok.
Acele yok, yavaş yavaş.
Benim sevgili Deniz'de ben istiyor jet ski.
Vallahi ben sanki yanlış duyuyorum. Yanlışsam düzelt. Hele bir daha söyle, ne diyorsun?
Jet ski istiyorum, jet ski. Nerede bu jet skici?
Ben de ski.
Böyle mi? Çıkmaz.
Ama jet skici.
Ya kapatacağım. Yani onu ayarla, bir iki tane vur.
Oldu değil mi?
Bak hele abi, ben buna binim gelmeyeyim mi arkadan?
Normalde çıt et. Normalde çıt ediyor. Gel bir kaldırak bile çıkacak.
Mahmut abi, ben buna binim gelmeyeyim mi arkadan?
<laughs> Olabilir kanka.
Bize de ceza yazmasınlar altmış bin.
İlk zıpladığı yerde yerde
Kaskın olmazsa yazılır. Tamam mı jet?
Kanka bunu böyle olmaması lazım.
Abi onun pimi olması lazım orada.
Ya pim siktir et şeyden. Kaldırdık çıkıyor.
Neyi?
İlk zıpladığı yerde düşer ha.
Bakayım bir. Tamam, pim koyarız işte.
Lan öyle değil. Bak kaldır.
Kim koymamız lazım?
Bak bak şimdi kaldırak bir de. Bak görüyor musun? Çıkıyor.
Aa, böyle olmaz bu.
Ha şimdi çıt etti mi?
Tamam Kadir, ona göre gideceksin sen de kardeşim benim. Yavaş yavaş.
Oğlum jet ski sahibi olmuyor pek ya.
Zıplatmayacaksın arabayı. Ya sen ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Demek ki, demek ki böyle kanka bu. Bizdeki normalde nasıl biliyor musun? Çıt ediyor çıkmıyor bir daha.
Tamam Kadir, bunun zıplaması için de senin böyle bir çukurdan uçman lazım.
Yavaş gideceğiz. Ha olmuş herhalde. Aynen olmuş tamam. Buraya bir film koyak mı yine de?
Kalk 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 kalk.
Çubuk yok mu abi çubuk? Çubuk.
Hadi lan yandım lan.
Tel mel.
Ben şurayı bir kilitleyip geliyorum kardeş.
Tel dolu, tel dolu.
Çubuk yok mu ya abi şöyle balık
Bizim açayım da ya.
Vallahi yandım ya.
Şu göğsü aç hele göğsü. Jet'in göğsünü aç.
Evet şimdi biz hareket edeceğiz. Doğru Menderes Gölü'ne doğru. Bin babacım.
Bir de kardeşime, kardeşime söyleyeyim. Bu ne lan?
Çek kardeşim benim.
Şey abi. Bu terlik.
Terlik mi?
Şu an nasıl çıkıyor lan acaba?
Terlik şeyi.
Şu an böyle çekerken kendimi bir anda görsem göremez miyim?
O ne lan? Şey var.
Mahmut.
Efendim?
Biz bu skyboard'a güvenip mi çağırdık?
Nereden döneceğim? Nereden döneceğim?
Düz devam et.
Abi ben buna hiç güvenmiyorum şahsen varsa.
Bana da hiç güvenmiyorsun ama.
Ayrıldı lan bu.
Yola ayrıldık şu an. Ne?
Çıkmış da bir şey olmaz ya.
Kanka bir şey olmaz, onunla bir şeyler deneyeceğiz biz. Dur şuradan şey jet alayım da hele bir.
İple bağlarız, şey yaparız.
Bak hele.
Biz yolda alırsınız ama.
Skyboard'da tam premium lan. Terlikten giderken
Ben şimdi camdan dışarı çıkıyorum. Düşme Ahmet'im düşme. Ama jettir jettir.
Oğlum.
Kardeş şu klimayı aç ya.
Oğlum esiyor işte.
Kanka esiyor esiyor aç ya.
Esiyor mu?
Yani Buğra istedi, ben öyle sanmadım da.
Sıcak esiyor abi ya.
Kanka klimayı siz ne kadar çok sevi seviyorsunuz ya.
Kanka şurada yer var ama buradan iner mi bilmiyorum. Burada inmeye inmez.
İnebilir ya.
Ha?
İnebilir bence buralardan bir yere.
Al bebeğim.
Ver hayatım.
Kanka buradan inmez ya.
Baba niye inmesin ya?
Buradan.
Yo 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 inmez baba bura, bu ne amına?
Abi buradan ölürük ya.
Hendek lan burası.
Ölür.
Karteli orada bırakırız ama.
Şu ileride vardı, bir tık daha
Araba beş
Burada da olur.
ileride vardı.
Buradan da inmez.
yüz seksen derece nasıl?
Kadir buradan iner.
Hı.
Bence oradan inmez
Ha yok.
Yo yo.
kalır, arabanın altına vururuz.
İlk yeri çok kötü.
Vurur vurur.
Normalde iyi de ilk yeri çok kötü.
Bunun altı yüksek de yine de.
Asfalttan ini çok kötü.
Kaç mı koysak acaba?
Öyle ileride var. İleriden ta ileriden öpüp geleceğiz mecbur.
Aa bak buradan varmış, kapatmış gitmişler.
Büyük bir ihtimal devam ediyordur da. Buradan bir yerden giriyor lan oraya.
Yok yok. Orada izin istesek girsek ne oluyor?
Ya abi araba ötüyor.
Ke şeyden.
Buradan.
Kapı açıp bir de kemer takılı değil.
Abi kurallara uymanız lazım ama. Yo.
Peki falan.
Bura.
Ya ne kural gel.
Abi kurallara uyman lazım, farkında mısın?
Ya ne kuralı s***ni kuralı ha bak. Lan sen nereden gidiyorsun kardeş?
Kanka yol yol.
O abi buradan devrilir ha, jet devrilir.
Yo yo devrilmez devrilmez.
Bağlı değil mi jet?
Bağlı.
E tamam. Yani devrilme olasılığı yok değil mi?
Yani
Yüzde elliye kadar sıkıntı yok herhalde.
vallahi kardeş hiç bilmiyorum yani böyle şeyler hiç.
Yo yo baba çok eğik, eğik değil ya.
Bağlıysa problemi yok. Bağlı değilse problem.
Allah'tan çok ayık değil ya.
Jet bağlı mı bura şeye? İskeleye?
Jet bağlı kardeş.
Tamam ben de ondan bahsediyorum.
Ya ama şey değil yani ha öyle.
Ne?
Çok güvenli değil ha.
<laughs> Böyle böyle patır patır gidiyor.
He yani yerinde duruyor sadece.
Allah'ım kim buradan aşağı yuvarlandığını düşünsene. Jet pert amına.
Tamam sanki öyle sanki öyle bir sahne olarak gibi. Jet havaya kalkıp geri gidiyor çünkü.
<laughs>
Bana da öyle geldi abi.
Tamam şu an düzeldi düzeldi zaten.
O zaman, o zaman yavaş gideyim. Kanka buradan gidilir yok ya, şey yok. Oradan var mı bilmiyorum. Emin olamadığım için buradan gittim. Normalde su...
Bence devam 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 daha böyle düz devam ya.
Tamam gidiyorum işte, yavaş gidiyorum.
Ya.
Normalde su buraya kadar geliyor ya. Oran normalde suyun içinde.
O.
Canım benim Buğracığım.
Efendim hayatım.
Kayra beni korkutuyor.
Kayra seni korkutuyor mu?
Baba Bayro beni korkutuyor.
Abi o değil de biz sikiyi nasıl indireceğiz?
Bayro muydu?
Bayro, Bayro beni ko- çok korkutuyor.
Bayro Bayro.
Anne, baba, kabus gördüm. Bayro beni korkutuyordu.
<laughs>
Kanka şey, şeyden dolayı getirdim ama e,
Valla baba ben de hep korkuyorum diyor ya. <laughs>
Abi o değil de biz sikiyi nasıl indireceğiz?
Yeminle Kur'an.
Tahtayı unuttuk ya.
dayının balıklara elveda ama. <laughs>
Aynen dayı şimdi sen ya şurada bir jet ski bir çalıştırdık mı dayının balıkları yok abi. <laughs>
Dayının balıklar kaçtı. Şuradan ineydik ya abi keşke.
Nereden abi? Şey var.
Burada burada indirek ya.
Şuradan indirirdik ya arabayı.
Şey var lan, olta var.
Lan s**erim oltasını ya.
Full orta ya.
Lan şuraya indireceğim işte.
Kanka şura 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 çok ideal.
Köprünün altı da güzel aslında abi.
Ha, bura, oraya nasıl gideceğiz ama?
Baba araba oraya çıkmaz mı köprünün altına?
He çıkar aynen.
Yok yok yok.
Çıkar, bir soruyor amanım çıkar.
Kadir peki yandan böyle köprünün yanından diğer tarafına
Yok yok
Ne yapacaksın gibi?
geçebilir mi?
yok.
Niye biliyor musun?
Ha.
İki saat sonra köprünün gölgesi olacak.
Ee, evet doğru bu arada.
Baba burada çıplaktayız ha, Arabistan çöllerinde çıplaktayız.
Ya amına ya.
Hayır bak ben şu an sadece fikir üretiyorum. Yapabilir miyiz acaba?
Aa şey var ha abi aslında çıkıntı var bak köprünün kenarında.
Yaparız herhalde. Var orada yol var da.
Lan oğlum kayarak mayarak oğlum siktir et ya.
Baba yo bak güzel bir boş alan var.
Kanka devamında yol var mı bilmiyorum ama.
Aynen.
İşte dedim deneyelim kanka.
Ona gölge yapacak Mahmut abi dediği gibi.
Kanka bence yok gibi ya.
Lan sen nereye gidiyorsun direkt çıksana mı?
Yok yok geçişi yok. Yok yok.
He?
Aha, bak gördün.
O orada kayar kardeş, çok kayar.
Ee,
Ondan sonra yok. Bak gördün değil mi böyle?
Aynen.
gördüm gördüm.
Sen gel gel koy kardeşim.
Şu an Arabistan çöllerinde gibiyiz ha.
Daha jeti daha bir saat jeti çalıştırmamız var.
Abo.
Suda çalıştırmayacağız mı abi?
Oğlum o değil de akü nasıl dayanacak? Takviye kablosu var mı sende?
Yok.
Tamam şu gerek direkt arabanın.
Oğlum benim arabada var da takviye kablosu ya.
Abi niye getirmiyorsunuz böyle bir şey varsa?
Abi ben işte anlatamıyorum ki derdimi.
Bir şey diyeceğim, niye sökü? Niye?
Bura bunu senin düşünmen lazım ama. Bak senin demen ki akü sıkıntımız var.
Nasıl benim düşünmem lazım?
He.
Biliyorum.
Takviye kablosu varsa getirin ya da yedek akünüz varsa getirin.
Baba ben iki, ikiden, ikiden getirdim.
Bunları demen lazım. Getirdin aküler cırt cırt etti mi bitecek. Geçen aynısını yaptın.
İşte bir, tamam.
Kanka böyle iyi değil mi?
Bura bak bunlar senin hatan ama.
Arabanın, araba sökerik. Sen çubuğu niye getirmedin?
Hangi çubuğu?
Ne çubuğu?
Çubuğu, ne bileyim ne çubuğu, sabahtan ben çubuğu bulup
Ya siktir et çubuğu.
Baba ben çubuğu gider şu an ağaç, ağaçtan kırar getiririm ama.
Hangi ağaçta?
Aa şurada ağaç var bir sürü.
Tamam çek elini çek.
He ne arkaya mı bakıyor?
Yok önüme bakıyorum.
Oğlum şu, şurada ayna var ama.
Ya lan nasıl göreyim?
Abi bizim bunları çekmemiz lazım bunları.
Çek.
<laughs>
Git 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 git.
Dellendik.
Jettir baba ama harbiden jettir şu an ha.
Ee, abi dur suya
Yeter.
Hop.
girdik abi.
Hop hop tamam.
Yeter yeter hadi yeter.
Yani kanka bu burada
Artık inelim baba.
Bence de abi yani.
patlatabilir ha.
Atsın babayı tekleriz ya.
Selamünaleyküm. Aa ben oraya girer miyim? Girerim. O değil de abi.
Jetimizi indireceğiz şimdi.
Buğra abi. Biz bu jete, jete binerken telefonu telefonu her şeyi cebine bırakacağız değil mi?
Suyun sıcaklığına bakalım. Oğlum su bildiğin hamam lan.
Ya ama video nasıl çekiyor?
Vallahi hamam ha.
Ya telefon düşerse? Abi hepimizde bak on beş Pro Max var, pahalı telefonlar yani.
Baba telefonlarınızı cebe bırakın, ben geçen az daha lan su telefona ver ver suya girdim ben.
Düşürüyor muydun abi? Ciddi olamazsın.
Lan vallahi ciddiyim kanka.
Taklat.
Tak takla attım.
Allah'tan su, suya dayanıklı.
Lan yok su aldı ama.
Ciddi misin?
Kamera mamera pert oldu.
Abo.
Vallahi.
O zaman büyük sıkıntı.
Şimdi jetimizi indiriyoruz beyler.
Abi terlikle niye girmedin?
Buğra sevmez öyle terlikli merlikli şeyler. Game am Buğra.
Abi yengeç mengeç vardı, ben korkarım ha. <laughs>
Yengeç mi?
Eee?
Oo burada çok sıcak.
Oğlum su harbi sıcak ama ha.
Lan su getirin lan.
Çorapları da çıkarayım. Ben niye çorap giydim, ben haberim ha.
Ha böyle. Ha, buradan bağlayacağız.
Olur. Olur.
Oğlum.
Buradan çekecek.
Olur baba.
Buraya da oturacağım.
Lan.
Abi ne yaptın abi?
Olmaz mı?
Olur.
Allah yengeç var.
Yengeç mi var? Aman ufacık akü gelmiş ya. Kocaman olması gerekmiyor mu?
Abi o değil, bir tane kocaman büyük araba aküsü var ha.
İki kere gırgır yapacak bitecek yok. Sen, senin akü sökecek.
Valla.
Her iddiasına varım.
Sik bir şey olmaz. Babam beni siker bana.
<laughs>
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Eğer senin aküyü sökmezse ben burada göt açar gezerim.
Ya böyle bir şey yaptın.
Benim arabamın aküsünü de söktü, oraya taktım.
Ciddi mi?
Yemin ederim sana. <laughs>
Ya ben de ve Giresun açamadım ha.
Oğlum babam beni babam beni
Babacım bak, Buğra Alaçalan varsa, Buğra Alaçalan diyorum yine ha bak. Buğra Alaçan varsa gö bile mukayyet olacaksın.
Çalan.
<laughs>
babam beni komikleyebilir.
Abi o değil de yandık ya abi, gamburu çekmeyek mi?
Lan geri takıyor lan.
Allah Allah. Aküsü gönderiyor zannediyordum ben.
Ama şey <laughs>
Abi o değil de yandık ya abi, gamburu çekmeyek mi suya?
Anahtarı getirmeyin mi?
Anahtarlı mı?
He he anahtarı verelim Kadir.
Açam.
Lan dur.
Bu ne abi?
Ne?
Lan sen ne, ne getirdin?
Ne?
Ne o?
Ha?
Lan oğlum mod şeyin anahtarı lan.
J C K'nin anahtarı yok mu?
Amına ne bileyim ben.
Lan siktir git getir lan.
O araya attığın şey mi?
He he.
Ya o niye oraya attın?
Araya atmadım, o dükkanın anahtarı.
Ya niye, nereye attın ben?
Evet. Jetle ilk turumuzu atalım. Bekle geliyorum. Kanka telimi alsana.
Ver abi.
Tamam gelme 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 gelme. Devam.
Ne? Ha, sıkıntı mı var?
Atla bakayım.
Dur. Bir sıkıntı var.
Hala o yüz otuz beygirin gücünü alamıyoruz.
Ne
At daha vitesi açık olduğu için mi acaba? Tut lan tut lan, ben gideyim lan.
Ha, tuttum.
Lan ne yapıyorsun?
Jetimiz şu an sıkıntılı, biraz çalışmıyor ya da çalışıyor gibi oluyor.
Oha!
Uğraşıyorlar, umarım yapacaklar.
Benzin yetişmiyor.
Jete benzin yetişmiyormuş. Kanka petrolden benzin alıp gelsek çalışmaz mı?
Koltuğunu ver bakayım.
İçinde var ya, o makine yetmiyor.
Oğlum Mesnevi'den ders almış gibi dönüyor lan.
Gördün mü Mahmut abi nereye kadar daldım ama?
Mesnevi'den ders aldım.
Abi dalıyor lan.
Şununla bir gezemedik ya. Şu var ya şu.
Jeti bir koydum abi. Jeti bir dedim. Birdenbire aşağı gittim lan dedim ne oluyor bura ne ramps?
Düzeldi mi lan?
Aa şimdi onun arvadını.
Sanki güzeldi şu.
Evet evet, oldu gibi oldu gibi.
Şimdi oldu, şimdi oldu. Dur ben ona güzel bir story çekerim.
Çek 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 çek.
Ver üç yüz altmışı ver. Ah çok iyi be. Evet şu an artık neydi lan, yine unuttum adını ya.
Sky, ne? Jet ski skyboard.
Skyboard, skyboard.
Skyboard, skyboard. Devam baba.
Bir, bir skybot yapacağız.
Onunla yapacağız şimdi.
Skyboard.
Skyboard.
<laughs> Biz sky lastik yapacağız.
Board bu.
Skyboard bu, skybot yapacağız biz.
Yine seni Mahmut.
Mahmut abi ne haber?
İyi kanka, senden ne haber? Şu an korkuyorum. Korktuğum şey ne biliyor musun? Boğulmaktan değil, Buğra'dan korkuyorum ama. Vallahi Buğra'dan korkuyorum kanka.
Abi bunları YouTube'a atalım ha.
Güneş gitti lan Mahmut.
Daha iyi işte.
Daha iyi abi. Hazır mısın?
Yavaş yavaş.
Kanka gerginliğini al.
Lan oğlum dur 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 bekle bekle. Şu oldu. Hani tamam devam devam devam.
Ne oldu lan?
Devam devam.
Ne yapıyor bu? Aa, oğlum burnuma su kaçtı hep. Çek. Gerginliğini al ama, gerginliğini al. İp çok uzun lan kanka.
Kanka ipi yukarı bağlamak lazım. <laughs> Çekemiyor ki.
Dur.
Bak hele ucundan tut, kaldır yukarıya doğru. Mahmut kaldır yukarı doğru.
Evet işte bu.
O görmüş olduğum makas üç bin lira.
Usta.
Ne oldu lan?
Şuraya bak.
Gay
Oğlum benim yüzüm yandı ya.
Abi benim her yerim yandı, göt yandı ya.
Ya ben ne yiyeceğim?
Yan çekeceksin. Şu kamerayı yan tut artık. YouTube atacağız bunu.
Lan ben kameraman mıyım kardeşim?
Bas hele kardeşim.
Allah Allah.
Kardeş kameraman değilsin ama şu an iş yapmıyorsun, anladın mı? İş yapan eli dolu.
Yapıyorum işte. Bak elimde ben de dolu.
Tutuyorsun sadece Kadir.
Tamam.
Gel benimkini de tut.
<laughs>
<laughs> Bağ makası ne kadar lan dayı?
üç bin T L.
üç bin lira.
Baba eski adamlar değer veriyor böyle şeylere. Şu çok ha?
Baço bu. Baço. Baço.
Aç onu.
Ee, markası.
Neresinde yazıyor kardeşim? Ne parçası?
Şurada yazıyor.
Ero, Era, Erao.
Yer, yarıda ne yazıyor?
Erao.
Dur dur bekle.
Kameraya da göstersene kardeşim.
Hayır o, o markası değil yarın.
Erao. Nasıl markası değil ya?
Yarıda ne yazıyor? Bak bak.
Nerede ya?
Diyor. Bahçe.
Bahço.
Heh.
Tamam burada da Ergo yazıyor kardeş.
Lan yar buraya bakacaksın.
Tamam buraya niye bakmıyoruz kardeş?
O başka bir şey. Sen bahçeye bakacaksın.
Oğlum adamın yüzünü de çeksene bunu.
Sen markasından ne kadar anlıyorsun?
Marka adı orada yazar bak.
Kendi yüzünü de çek.
Marka adı burada yazar.
Lan
Bu amına niye burada yazıyor?
Lan oğlum bak bak. Anlatıyorum anlamıyor.
Abi sen anlamıyorsun. İlla burada yazması değil.
Lan bak bak dur dur göstereceğim.
Burada yazması önemli.
Kamera arkada bak. An bilen bilir.
Bir de bu bahçe makası değil, balık makası ama.
Bahçe değil, bahçe değil bak.
Balık makası bir de.
Balık mı? Harbi mi?
Ba ba
Adam üstüne kocaman balık koymuş ya.
Hani?
Adam kocaman balık koymuş oraya ya.
bir şey diyeceğim.
Oğlum ben niye balık görmüyorum?
Balığın karnını aç diye bak.
Bir şey diyeceğim. Bak bak bir şey diyeceğim.
Balık ananı avradını
Aa,
Bir şey diyeceğim bak ben
sikeceğim şimdi.
harbi balık.
dinle.
Oğlum.
Ferrari'nin üstünde at var. At s*** mi var?
Hayır.
<laughs>
At gibi gitsin diye var.
Ya anlamıyorum. Tam ba balık gibi yüzsün diye mi o ba?
Baba. Ne balık?
Tamam bu balık s*** mi var amına koyayım?
Ba balık gibi yüzsün diye mi makas?
Belki.
<laughs> Siktir git ya diyor.
Kadir bir şey söyleyeyim mi?
Balığı sinsi.
Verdiğin örnek çok kötüydü ya. Ferrari'nin üstünde at var. At.
At mi? Sikmek lan.
Oğlum o araba at gibi gidiyor yani. Güçlü, anladın mı?
Ya ba balık ne alaka?
Balık mı? Balığın pa partını yar diye.
Ya par neyini?
Part.
O ne?
Balığın göğsü.
Göbeği. Göğüs değil, göbek.
Şura işte abi.
Part derler.
Pıttığını da mı? Bak pıttığını da bari.
Hani doktor ameliyat aldığı neşterle şuradan yarıyor ya abi.
Oğlum o değil de güneş beni mahvetti ha. Güneş! İçimizden geçtin güneş.
Kardeş güneşine ben bunu daha nasıl sökeceğim?
Tövbe tövbe.
Çiğ tornavida ver lan.
Dur bakayım hele bir dayı.
Ben de bakayım dur.
Kadir sen şeyi sen Kadir bak bak burada da var ya.
Nerede?
Sana bunları temizle demedim mi ben?
Kardeşim görmedim onları ben. Bu, bu, muhtemelen bu devrildi ya.
Abi o tornavida nerede Kadir abi?
İşte devirdik ya oraya kırıldı he?
Senin getirdiğin tornavida nerede?
Aa arkanda bak orada.
Ayağımızı kesecek. Bayro beni korkutuyor anne.
Bu Bedo düşünce Bedo aynı Peti böyle benziyor.
Oğlum o senin kardeşin.
Ba peki orada Bayro gelip odaya kapıyı açıyor ya, zorluyor. Bayro orada ne diyor?
Valla ben de kabus görmüşüm anne. Yemin ediyorum bak Kur'an.
Ne diyor lan?
Bana bir yağlı ekmek yap diyor.
Yok oğlum ya,
Yok oğlum.
Bir yarım ekmek yap.
Bayro da bir şeyler söylüyor, savunuyor kendini.
Bana bir yarım ekmek yap.
Bilmiyorum unuttum.
Bol yağlı olsun amına.
Vallahi ben de korktum.
Öyle mi diyordu?
Yeminime, yeminime Kur'an.
Yeminime Kur'an.
Ben
De.
Yeminime Kur'an ben de korkmuşum anne değil mi diyor, öyle mi?
Biz ne olacağız?
Eee aynen doğru.
Biz tekne motoru mekanisyonu olacağız.
Neyse ben buraya eklerim kanka.
Çekil bir.
Bırak sen bana.
Şöyle şöyle sürterek yap.
Lan dur amına. Şu an küçük. Kanka ucu makas gibi kesiyor. Şey bıçak gibi kesiyor.
Şu sıkışıklığı bir açsam.
Aynen.
Tamam mı? Gerisini bir şekilde açacağım.
Mahmut abi ben video başlığını buldum. Jet ski ile skyboard yaparken sikimiz bozuldu.
Tamam şu kısmını al kanka, boşluk kısmını al istiyorsan. Hadi öyle.
Ne oldu lan?
Jet ski ile skyboard yaparken sikimiz bozuldu. <laughs> Vallahi.
<laughs> Çok iyi. Çok iyi vallahi.
Kanka bu kamera nereye çekiyor ama? Nereye çekiyor?
Burak abi çekiyor şu an. Şu an hepimizi çekiyor.
Kanka cebine koy.
Diyor ya. Suriyeli kameraman tutmuşumdur. <laughs>
Cebine koy lan, cebini çeksin.
Cebini çeksin abi.
Vallahi cebini çeksin kanka yani sen koy onu cebini çeksin kardeşim benim.
Şu an hepinizi alıyor abi. Sikiyi de alıyor. Evet. Abi.
Ya sen suçlusun sen suçlusun.
Kanka sen suçlusun ya. Şu an burada uğraşmamızın tek sebebi sensin.
Şu an var ya, Mahmut'u sektiriyorduk şu an.
O yüzden sus ve sadece kamerayı çek.
Mahmut şu an sırada sek.
Baba harbiden yoruldum ya. Güneş öldürdü bizi ya. Çarptı ha. Kafam güzel oldu lan.
Evet arkadaşlar.
Köpekleri oğlum çekme. Adamlar ilişki yaşamaya gelmiş buraya.
Gevşet.
Çek beni.
Ses mi?
Adamlar ilişki yaşamaya gelmiş. Çekme, rahatsız etme. Şurası doğal ortam. Şu an biz onları rahatsız ediyoruz. Onlar bizi değil.
Onların doğal yaşam alanı. Bak suya gidiyor.
Su içmeye gelmişler.
Suya gidiyor. Su fantazisi yapacaklar.
Su içmeye gelmişler.
Ne?
Kırıldı. Hadi.
Bir tane, bir tane miydi bir daha?
İki taneydi, biri kırıldı.
Şaka yapıyor.
Ee, hadi kaldırın. Mahmut kalk artık.
Kaybetmeyin sakın kaybetmeyin.
Evet, uzun uğraşlar sonucu jetin içindeki ipi çıkardık.
Onlar... Kanka şunu koltukta yapmaya koysana.
İp dolandı. Şimdi jeti tekrar süreceğiz.
Yarramız yok, nasıl yapacaksın?
Tutun lan.
Baba yaparız ya. Bir tane daha halat var. Halat gibi bir şey getirmişsin.
Ha bu mu yok Tuttum tuttum.
Tut lan lan tut lan. Tuttun mu? Tuttun mu? Aynı şeyi kaç lira yaşıyorum ya. Tut diyorum, tuttum diyor. Lan tutmadın.
Şu an jet, jet ski oldu. Jetin aküsü bitti. Şimdi arabayla jeti akü takviye yapacağız.
Bekle bekle. Tamam.
Kadir terliğine sokayım ya. Direkt kopuyor terliğin ya. Bak hele bak.
Çıkıyor çıkıyor yerine çıkıyor.
Of be, nasıl atlıyor. <laughs> Bak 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 Mahmut abiye bak Mahmut abi. Uçtu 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 uçtu. <laughs> Düştü düştü düştü. Düştü Mahmut abi düştü. Adam gidiyor. Ha gitmiyormuş tamam. Kadir abiye bak. <laughs>
Dur.
Telefon çalıyor.
Efendim emmi. Vallahi abi.
Uçtu uçtu gene uçtu gene uçtu. <laughs> Lastiğe bak bak nasıl gidiyor bak. O değil de abi, lastik Mahmut abi olmadan çok güzel gidiyor. Gaz ver gaz.
Oğlum gaz versene. Çok uzattın çok.
<laughs> Mahmut abiye bak, Mahmut abiye bak. <laughs>
Şimdi nasıl gidiyor bak bakayım.
Aa, <laughs> su nasıl sürdü? Aa! Hani şey yapıyorlar ya abi denize, arkasına
O ya hayır oğlum.
muz bağlıyorlar ya abi arkasına. Buğra abi muz yok mu alak gerek? Muzla çok zevkli oluyor. Muzu biliyorsun değil mi abi? Bak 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 bak. <laughs>
Lan güzel daha. Vallahi on numara oldu. Evet arkadaşlar, gün sonuna geldik. Yapabildiğimiz buydu.
Z raporu.
Z raporu. Olabildiğince güzel şeyler çekmeye çalıştık ama çok da iyi olmadı. Kendinize iyi bakın.
Jet ski ile skyboard yapmaya geldik. Skimiz bozuldu abi.
Yapacağın espri.
<laughs>